Modellerimiz değerlendirilmek üzere hazırlıklarını tamamladılar. Kendilerini o kadar merak ediyorlar ki ben daha fazla bekletmek istemiyorum. İlk olarak Eylem ve Meltem'in modeli Esra geliyor. Ayna kapansın, Esra kendine baksın. Aç gözünü.
<laughs> Şaka yapıyorsunuz ya. Oha. Kendimi çok beğendim.
Bak masada bir tane de küçük ayna var. <laughs> Oradan da saçının arkasına bakabilirsin.
Şaka yapıyorsun. Harika olmuş ya.
Beğendim.
Elim titriyor.
Çok yakışmış gerçekten.
Değil mi?
Bayıldım.
Yani ben böyle beklemiyordum. Tamam kısa olduğunu anladım ama daha farklı böyle bombeli bir şey bekliyordum.
Merak etme, bunu yıkadıktan sonra öyle olur.
Gel şurada biraz konuşalım, gel.
<laughs> Çok beğendim.
Mutlu musun? Aa, orada elindekinden bak.
Ya ruj falan çok güzel olmuş.
Şimdi makyajı artık bir söyle yani, beğendin mi?
Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten ben 2 günde bir fön çektiririm canım ya. <laughs> Böyle olacaksa.
Hadi bakalım, kendini beğendiysen.
Çok güzel, çok güzel, çok beğendim, evet. Gerçekten çok beğendim. Ya makyajım falan bir de üzerime tonları falan bilmiyorum, ben yüzümü çok, yani saçımın kesimi yüzüme çok böyle oturmuş. Yani bu kadar beklemiyordum.
Tamam, kesimi daha çok beğenmiş anlaştık.
Hadi seni yerine uğurlayalım. Zaten değerlendirme için alacağız tekrar.
Aynanız. Ya <laughs> teşekkür ederim.
Gerçekten.
Tayfun ve Serap'ın modeli Şule gelsin. Ayna kapansın, Şule kendine baksın.
Ben çok farklı biri olmuşum ya. Böyle bir şey beklemiyordum biliyor musun? Daha kısa bir şey bekliyordum.
Yarın da daha kısa keseriz artık. Canım.
Çok temiz gözüküyor. Çok beğendim ya. Çok teşekkür ederim gerçekten.
Gel.
Mutlu musun?
Yani daha önce böyle bir şey kullandım. Bundan biraz daha kısa kullandım. Aynısı olacağını düşünmüştüm. Bu tam istediğim boy. Yani bu çok güzel.
Tam istediğim boy.
Gerçekten aynen.
Mutlusun. Peki. Hadi seni mutlu mutlu yerine uğurlayalım o zaman.
Hadi gel, hadi gel.
<laughs> Taner ve Aslı'nın modeli Büşra gelsin. Ayna kapansın, Büşra kendine baksın.
Şaka gibi. Çok güzel. Hiç korktuğum gibi değil. Saçım harika olmuş.
Al bakalım, arkasına da bak.
Çok çok güzel olmuş. İyi ki siz ya. Gerçekten.
Teşekkürler, sağ olun.
Gayet güzel. Ben zaten bu model kullanmıştım. Ama ben daha kısa bekliyordum. Elinize sağlık.
Aa, keşke daha kısa keseydim.
Gel bakalım Büşra'cığım.
Gelelim.
Mutlu musun?
Çok mutluyum. Gerçekten. Şu an üzüntüm ne biliyor musunuz?
Hı.
Bu saç rengiyle çok güzel gitmiş bu kesim. Yarın boya olmasın.
<laughs> Asla.
Seni de yerine uğurluyoruz.
Teşekkür ederim.
Burcu ve Aslı'nın modeli Rana gelsin. Ayna kapansın, Rana kendine baksın.
Bak burnunu elliyor bak.
Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.